Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin Akın abi.
Hoş bulduk. Almanya'ya selam olsun. Tüm Beşiktaşlara, tüm e, gurbetçilere diyeyim.
Vallahi <laughs> Ben Amerika'dayım, arkadaşlar Almanya'da ama hiçbir problem değil.
E, az önce
Sen hoş gelmişsin Türkiye'mize.
Baba, eyvah eyvah. Amerika, Amerika'dan daha iyi geliyor sesler ya. <laughs>
<laughs>
Vallahi ne bileyim biz hani e, Avrupa'yı geçtik falan diyorlar ama neyse. E, şimdi şeye <laughs> girmeyeyim fazla. E, çok güzel oldu e, bu konuşmaya. E, yani misafir oldum. Kulak verdim. Şimdi Andreas Beck'le ben tabii ki tanışamadım. Benim devrimin e, futbolcusu <laughs> olmadığı için. Biz artık tabii yaşlandık. E, dolayısıyla tabii ki bir Beşiktaşlı olarak e, yakinen tanıyoruz, biliyoruz da. E, burada sorular var, e, sohbetler var. Çok sıcak, çok güzel, harika. Yani ben e, çok merak ettiğim bir şeyi sormak istiyorum kendisine. E, sorabilir miyim?
Akın abi sen sor, ben sizin
Tabii buyurun Akın Bey. Tabii tabii buyurun.
Hı.
soracağınız soruyu pür dikkat dinliyorum. Siz bizi çok mutlu ettiniz yani.
<laughs> Estağfurullah.
Buyurun.
Şimdi ben e, genelde biliyorsunuz hani böyle gırgır şamata falan yapan bir adamım. Yani e, hayata öyle bakan bir insanım. Futbolcularla da televole yaptığım zamanlarda da öyleydi. E, ama şimdi ben <laughs> onların dışında hani hikayelerimiz var, çok komik şeyler var. İnşallah bir gün onları da anlatırız, beraber paylaşırız. Beşiktaş'la ilgili e, şöyle eski nostaljiler yapabiliriz. E, fakat bugünkü formata göre e, ben hareket etmek istiyorum. Formatınızı bozmamak adına üstelik. E, ben şeyi çok merak ediyorum. E, tabii biz gazeteci olarak ve Beşiktaş e, muhabiri ve milli takım muhabiri olarak bu sayede dünyanın birçok yerine gittik. İkişer, üçer, beşer neyse. Fakat bunların içerisinde e, asla hiçbir ülkeyle kıyaslamadığım tek yer Almanya'dır benim. Her yönüyle. Yani her yönüyle, yani teknolojisinden, asfaltından, e, disiplininden, işte kırmızı ışığından, e, her şeyinden öyle söyleyeyim. Hiçbir ülkede ötekileri göremiyordum çünkü. E, biz kampları mesela e, Almanya'da yapardı Beşiktaş bizim zamanımızda. Mesela Gordon İngiliz'di ama Almanya'da kamp yapardı. Şimdi e, ben bunun için Almanların e, bu soracağım soruya e, ne düşündüklerini inanılmaz derecede e, merak ediyorum. Çünkü onların fikirlerini e, ben Christoph Daum'la kankaydım. Hatırlar mısınız e, zamanında bilmem. E, hatta bir gün Christoph Daum falan alırsanız mutlaka yani bensiz <laughs> olmaz söyleyeyim. Çünkü e,
Ya Akın Bey, şu an sizi öyle dinliyorum ki ne kanka dediniz ya, şu an sizi yazdım zaten. Christoph Daum, Akın Sel.
<laughs> estağfurullah.
Çünkü biz Christoph Daum'la inanılmaz şeyler yaptık. Yani hakikaten inanılmaz şeyler yaptık. Hatta bir benzerini bulmuştum Christoph Daum'un Türkiye'de. Ondan sonra Christoph Daum adı altında onu barlara marlara sokup Türkiye'yi ayağa kaldırmıştık. Ee, bir günde Beşiktaş'ı e, Belgrad Ormanı'nda e, koşu yaparken ayı kılığına girmiştim ve saldırmıştım takıma. E, fakat bundan bir tek Christoph Daum'un haberi vardı ve bunun tabii background'ını herkes bilmez. Onları paylaşabilirim zamanı geldiği zaman. Laf lafı açtı. Şimdi ben şunu çok merak ediyorum. Ben futboldan bir gazeteci olarak, yani e, Türkiye'nin birçok kurumsal e, üst seviye e, televizyonların hepsinde çalışmış bir e, gazeteci, foto muhabiri, yapımcı, televizyoncu olarak şunu soruyorum abi. Ben futboldan so- soğudum. Ben artık futbol izleyemez oldum. Beşiktaş'a aşık olmama rağmen sırf onun hatırıyla e, böyle ucundan bakar oldum. Nedeni şu, acaba Almanlar bu konuda ne düşünüyor, Beck ne düşünüyor? İşin içine bahis girdi hocam. Futbolun içine bahis girdi. Şimdi futbolun içine bahis girince herkesin kafası karıştı. Koskoca Juventus şike, yapıl, şike yaptı diye biliyorsunuz ikinci kümeye düşürüldü. Türkiye'de buna benzer, şimdi ismini tekrar gündeme getirmeyeyim, hatırlarsınız. Hatta e, silahlı ateş bile ettiler falan. E, Trabzonspor'da yaşanan bir futbolcuyla ilgili bir sıkıntı yaşandı. Şimdi bir futbolcu kırmızı kart gören ilk kim görür diyor mesela kırmızı kartı. Diyor ki işte e, A takımı görür. Kim görür diyor. Akın görür. Bir bakıyorum üç lira veriyor. bire üç veriyor. Abi ben gidip oraya bir milyon dolar yatırsam yüz, yüz bin, yüz bin, yüz bin sağıma soluma. Bundan kimin haberi olabilir? Ben gidip orada kendimi hakeme attırsam bundan kimin haberi olabilir? Yani iddia girdikten sonra futbolun ben dürüst oynandığına inanmama e, taraftarı olmaya başladım. Ve futbolu da etkilediğini düşünüyorum. Bununla birlikte bu yetmiyormuş gibi yanına bir de VAR koydular. Ya Beşiktaş atak yaptı, e, kontratak yedi pardon, kontratak yedi. Rakip bir penaltı pozisyonu gibi bir şeyler oldu falan filan neyse. Pozisyon geçti. Beşiktaş atağa kalktı. Beşiktaş hücum yaptı ve korner kazandı. Beşiktaş hatırlayın korner atılacağı zaman hakem maçı durdurdu. İki dakika geriye gitti. VAR'ı izledi. Beşiktaş'ın aleyhine penaltı verdi. Abi ne futbolu bu ya? Ya bu ne futbolu? Ya ben maça gitmiyorum. Niye biliyor musunuz? Hanım kızım diyor ki gol diyorum, sevinmeyin. Niye baba? E dur diyorum, VAR'a gidecekler daha. E var, VAR'ı VAR'ı izledikten sonra sen bana gol gol versen ne kadar sevineceğim ben?
Soruyorum yani. Ben şimdi oturmuşum, eyvah verecek mi golü. Şimdi ondaki e, spontan gelişme, oradaki bir anda gol ol. Ya offside yanlışsa yanlışla, yanlışlığıyla güzel. Hakem hata yaptıysa hatasıyla güzel. Ben özetleyerek, kusura bakmayın uzattım ama özetleyerek söylüyorum ki kolay olsun. Almanya'da, Almanya'da e, iddia ve V A R futbolu nasıl etkiledi? İyi mi etkiledi, kötü mü etkiledi, yoksa hiç mi etkilemedi? A, B, C. İyi mi etkiledi, kötü mü etkiledi, yoksa hiç mi etkiledi? Bu konuda Almanlar, gazeteciler, futbolcular ne düşünüyorlar?
Çok teşekkür ederim. Ben e, yok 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 ben
Kusura bakmayın uzattım ama kusura bakmayın. Anlatma adına yani herkes anlayabilsin diye böyle biraz açarak anlattım.
ben ben ve diğer arkadaşlarım muhtemelen onlar da kesin sizin ne demek istediğinizi çok iyi anlamıştır. Ben şimdi sizin sorunuzun özetini anlatayım.
Eyvallah.
Şimdi bunu ben Almanca'ya hepsini çevirirsem ben <laughs> olmaz.
Olmaz. <laughs> Olmaz.
<laughs> Ama inşallah bir gün Christoph Daum'la e, burada gerçekten bir şey yapacağız.
Tabii tabii çok iyi olur.
Ondan da şu an temastayız. Sizi de inşallah beklerim.
Evet. Aynen öyle.
So, Andreas, ähm, der Akınsel, über den Akınsel muss man halt dann sagen, er war halt dann von vielen von hier ähm, der, äh, wie soll ich das jetzt halt eigentlich äh, erwähnen?
İnşallah.
Also er hat halt hier ein, ein, mm, eine Sendung gehabt, äh, Televolley hieß das, und er hat halt dann wirklich sehr, sehr viele Spieler halt dann ans, ans Mikrofon geholt. Das, was wir jetzt eigentlich halt hier über Twitter Space machen, das hat er halt dann tatsächlich in einer Sendung gemacht. Also er ist halt dann wirklich sehr, sehr beliebt bei vielen Beşiktaş-Spielern, weil er das dann halt eigentlich vermehrt mit Beşiktaş-Spielern gemacht hat. Und da hat er auch noch einmal eine Anekdote äh, rausgelassen mit dem Christoph Daum, dass er halt eigentlich mit dem Christoph Daum sehr, sehr äh, gut äh, zusammen ist und dass
Mhm.
Zaman.
er äh, dass er halt dann mit ihm wirklich halt viel Zeit verbracht hat. Ähm, die Frage, die er jetzt eigentlich halt an dich stellt, äh, bezieht sich halt eigentlich an das deutsche Fußball. Er selber ähm, sagt, wie ist denn eigentlich das im deutschen Fußball? Nachdem jetzt halt eigentlich dieses Wetten, ähm, Oddset, glaube ich, heißt es hier in Deutschland, ähm, nachdem das jetzt halt mit dem Wetten rausgegangen ist, inwieweit hat das das Fußball äh, beeinträchtigt? A, es hat halt jetzt hat das Fußball beeinträchtigt, Wetten inklusive mit diesen ähm, ähm, Assistant Referee oder genau.
Also Videobeweis, also es geht, er hat zwei Fragen gestellt. Einmal ähm, der Einfluss von den äh, Wettbüros als Sponsoren, ähm, dass es jetzt frei geworden ist, wie Tipico in der Bundesliga, ob das jetzt, ähm, und also einmal die Wettbüros und einmal die ähm, ähm, dieses Video Assistant Referee ähm, System, ob das jetzt ähm, positiven Einfluss hatte, negativen oder überhaupt keinen Einfluss auf den Fußball hatte. Das möchte er gern wissen, ähm, wie du darüber denkst und wie die Deutschen darüber denken. Das würde er gern wissen. Also einfach A, B, C, Einfluss positiv, negativ oder gar kein Einfluss.
Hm. Hm.
Also erstmal Christoph Daum, als ich den Namen gehört habe, äh, resoniert es immer mit mir. Ich habe auch erst, äh, ich glaub, vor einem halben Jahr äh, sein Buch gelesen, seine Biografie, und finde ihn als Persönlichkeit äh, auch super, super spannend. Hatte äh, leider mit ihm nie ein persönliches Verhältnis, dass, dass wir uns mal
Andreas, entschuldige, dass ich dich jetzt, äh, dass ich da jetzt dazwischen äh, grätsche.
Ja, ja.
Akın abi, sen mikrofonun üzerine basar mısın? Ah, okay, super. Teşekkür ettim.
Hı, estağfurullah.
So, Andreas, danke. Fahre bitte fort.
Ja, wie gesagt, äh, Christoph Daum sein Buch gelesen, auch, glaube ich, äh, öfters gegen ihn gespielt, auch in der Liga und auch immer so verfolgt. Und natürlich weiß ich auch über seine Geschichte in der Türkei und äh, finde ihn auch äh, sehr interessant als, als Mensch und Persönlichkeit und vor allem als Fußballtrainer. Ähm, und das Zweite, äh, Wetten und äh, mit dem V A R. Also Wetten ähm, bei den Deutschen ist es schon so, weißt du, ähm, da gab's ja diesen großen äh, Skandal damals mit der Manipulation. Ähm, ich glaub, das war damals mit den Ermittlungen, äh, mit den Schiedsrichtern, mit äh, Hoyzer. Ich weiß gar nicht, wann das war. Das war, boah, zweitausend.
zweitausendsechs, glaube ich, mit diesen kroatischen Brüdern.
Ja.
<laughs>
Ja, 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 aber die Thematik äh, ist auf jeden Fall schon so, dass seither der deutsche Fußball extrem sensi-, sensibilisiert wurde. Und wir hatten äh, jedes Jahr vor der Saison äh, Schulungen, sowohl äh, was immer die Regelwerke betrifft, äh, der Schiedsrichter, welche neue Regeln es gibt, Handspiel, Abseits et cetera. Und auch gesondert immer äh, in Verbindung mit äh, Manipulation, mit äh, Kontaktaufnahme, mit Verdächtigen, wie man sich verhält und, und, und. Also es war immer so, man wusste in dem Moment, wo man irgendwie wettet, für sich oder für wen anders, ist man immer in einem Graubereich. Und ich glaub, also ich kannte niemanden in meinem direkten Umfeld, äh, der sich daran beteiligt hat. Aber das war immer so etwas, boah, nee, wenn meine Kumpels oder so mal wetten wollten, habe ich immer sehr, sehr viel Abstand davon genommen, weil ich wusste, das äh, kann sehr schnell schief gehen, da mit reingezogen zu werden. Es kann, weißt du, nur mal ein falscher Einwurf sein, aber weißt du was ich, du kannst ja auf alles wetten. Deshalb äh, war das für mich, also ich kann jetzt aus meiner Perspektive reden, immer ein, äh, ein rotes Tuch, so weit weg wie möglich davon und nichts damit zu tun haben.
Okay. Ver Verstanden, super, danke dir. Akın abi şöyle bir cevap veriyor. Ben sondan başlayayım çünkü sonu daha ilginç.
Tamam.
Sezon başlamadan önce diyor bütün e, Almanya'da buna benzer bir olay yaşanmıştı. Hakemlerle, e, iddialarla alakalı. Akın abi, eğer sen mikrofonu yine kapatırsan e, sesin çünkü şey yapmasın.
Evet. Tamam, tamam, tamam.
Tamam. Orada e, şöyle diyor. Bu olaydan sonra Almanya'da futbol diyor birazcık daha e, hassas oldu. Hassas olduğu için sezon başında teknik e, oyun oyuncular, Teknik direktörler, bütün futbolla alakalı kim varsa, hakemler dahi özel dersler alıyordu. Güvenlik konusundan her sezon yapılıyordu bu. Artı özellikle bu iddia konusunda da tekrardan e, bir hatırlatılması için işte ne kadar tehlikeli olduğunu benim kendi arkadaşlarım dahi e, oynamış olsa ki benim hiç etrafımda böyle bir oynayana ben denk gelmedim ama denk gelmiş olsam diyor o kadar bir anlatılıyordu ki ne sanki böyle bir kırmızı işaret gibi çok uzak olmak istiyordun. Çünkü bir yanlış taçtan bile bunu da iddia yapabiliyorsunuz diyor. Biz uzak duruyorduk diyor. Ben diyor o yüzden diyor hani bu konu hakkında tekrardan bir belirt, belirttikleri için benim gibi diyor çok insan işte bu konulardan uzak duruyorlardı. Ben ne etrafımda ne de kendim de arkadaşlarım da oynamak istemiş olsa bile diyor çok uzak duruyorduk bu konulara.
Yani eğitim kurslarından kendisi bahsetti. Yani iki bin beş yılındaki bu skandal yaşandı bu iddialarla, hakemle, Alman hakemle ilgili. Ondan sonra ciddi e, profesyonel anlamda eğitim kursları gördü tüm profesyonel futbolcular.
Evet.
Hani belli kişilerle nasıl konuşulacağını, nasıl hareket edileceğini, bu konularda iddia yaparken, oynarken hani ne tür sorunlar çıkabileceğinden.
Evet.
Hani bu konuyu eğitimle zaten e, yani büyük bir şeyle bu skandaldan sonra e, örtbas etti veya örtbas demeyeyim de hani üstünde, üstesinden geldiğimizi düşünüyorum dedi. Hani o açıdan öyle pek etki e, görmediğini e, şey yaptı.
Anlıyorum. Peki VAR'la ilgili bir şey söyledi mi? Yani VAR futbola bir şey kattı mı ya da katmadı mı diye. Onu sorabildik mi?
Yok, biz ilk sorudayız şu an. İkinci soru olarak da um, Andreas mit dem uh, Video Assistant Referee.
Hı hı. Yani e, çok affedersin.
Mhm.
Kendisi mesela e, bu zamanda mı futbola böyle hani var yani ne diyeyim şöyle söyleyeyim. Hani VAR'lı bir futbolu mu tercih eder, VAR'sız bir futbolu mu? Öyle söyleyeyim.
Tamam. Ähm, der Herr Sell würde eigentlich gerne wissen, ob du jetzt als Spieler das Fußballspiel ähm, bevorzugen würdest mit einem ähm, Video Assistant Referee or without that, äh, äh, ohne äh, V A R.
Boah, also vom Gefühl her würde ich sagen, ähm, am Ende sind es trotzdem Menschen, weißt du, die die Entscheidung treffen müssen. Und oft, und oft sind es so enge Entscheidungen, wo man sich trotzdem benachteiligt fühlt, äh, trotz V A R, trotz Videoassistent. Und ich habe das Gefühl, ich habe mich jetzt mehr dadurch benachteiligt gefühlt die letzten Jahre durch den V A R, als so vom Gefühl her, boah, alles richtig gemacht, richtige Entscheidung. Also am Ende vom Tag sind's, sind's und bleiben es trotzdem strittige Entscheidungen und ich habe in der Summe eher einen Nachteil dadurch erlebt, äh, anstatt einen Vorteil. Vielleicht, weil ich jetzt die letzten Jahre, die letzten fünf Jahre halt bei, in Anführungsstrichen, kleineren Mannschaften war, mit dem V f B Stuttgart und, äh, jetzt in Eupen in Belgien.
Vielleicht ist es auch eine menschliche Sache, dass man dann bei wirklich so fifty-fifty Entscheidungen dann trotzdem auch als V A R dann eventuell die großen Mannschaften ein bisschen mehr bevorzugt. Aber im Großen und Ganzen, ja, kann man einige Entscheidungen äh, dadurch äh, richtig stellen und dem Schiedsrichter unterstützend zur Seite äh, stehen. Aber das Gefühl werde ich trotzdem nicht los, dass es Woche für Woche trotzdem strittige Entscheidungen gibt, wo man sagt, warum, weshalb, trotz V A R. Also ein Stück weit die Emotionalität, die Emotionalität geht auch ein Stück weit verloren.
Also höre ich jetzt
Also ich bin nicht der größte Fan davon, muss ich ehrlich sagen, aber es gibt auch Momente, wo es absolut äh, gerechtfertigt ist und gut ist.
Genau, das
Aber ich hätte auch kein Problem, den V A R komplett abzuschaffen.
Okay, super. Ee, Akın abi, e, VAR'la alakalı şöyle söylüyor.
Efendim?
Son söylediğini söyleyeyim. Benim diyor hiçbir sorunum olmaz diyor.
Hı hı.
VAR'ı kaldırmış olsalar diyor. Ben, benim için bir problem yok diyor. Genel anlamda VAR'da da olsa, VAR'sız da olsa diyor bu kararları verenlerin insanlar olduğunu bilmemiz gerekiyor ve insanlar bazen böyle çok birbirlerine yakın olan e, konularda yanlış kararlar verebilir diyor. Son seneler belki tırnak içerisinde küçük takımlarda oynadığım için diyor ben VAR'ın daha çok böyle aleyhimizde e, işlediğini hissettim diyor. Ama tabii diyor bu bakış açısı.
Hımm, ben
O yüzden diyor emm, şimdi e, VAR'ı kaldırmış olsalar diyor çok da karşı çıkmam yani kendi e, açısından öyle bir şey
Hımm.
Hı hı.
Hımm.
söylüyor ama
Evet.
Hımm.
Hani bir his, hissim, öyle bir hissim var diyor. Sanki VAR'dan büyük takımlar daha çok koruluyor diyor. Hani bu yüzde elli elli, yüzde elli elli e, kararlar varsa dedi, e, o zaman e, hep takdir büyük takımlara e, lehine olduğunu için onu onu böyle bir hissettiğini düşünüyor.
Bravo. Evet, gerçek hislerini söylediği
Öyle
okay.
için teşekkür ediyorum ben.
Er bedankt sich bei dir für die Ehrlichkeit deiner Ausführungen, Andreas, und ja.
O zaman.
Sehr gerne.